Markete geldik, bir şeyler alacağız.
Bisikletim bozuldu.
Burada değişik değişik şeyler var.
Bisikletim bozuldu.
O ne acaba o rengarenk sular? Slime herhalde bu, değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Evet, Sedat'ın bisikleti de bozuldu. Ne yapalım? Böyle minik minik cipsler de var. Ne buldun Sedat?
Böyle bir şey.
Aa, labubu.
Ya baba mı? Bırak abi, kötü bir oyuncak. Bırak. Bırak, kötü bir oyuncak.
Aa Sedat, labubu varmış.
Ya bu kötü bir oyuncak.
Kötü müymüş?
Evet.
Almayalım mı?
Evet.
Oğlum bütün çocuklar bunu bayılıyor, sen şimdi kötü diyorsun.
Kötü bir oyuncak bu.
Aa, ne yapıyormuş?
Evet. İnsanları korkutuyor.
Aa, almayalım o zaman.
Çocuklara zarar veriyor.
Ay bismillah bismillah kalsın.
Aldık aldık. Hadi bu burada bu. Burada koy. Hadi aldık bak, bir tane aldık. Al tut.
Al abisi.
Ne istiyorsun?
Ben bundan istiyorum.
Tamam, başka seç başka.
Al.
Evet. Açayım mı? Burada değil evlat.
Bırak.
Ela baba.
Sedat, sihirli şekerler buldum.
Bu.
<laughs> Onları tanıyor musun?
Evet.
Merhaba arkadaşlar, biz nereye gidiyoruz kızım?
Bir Bakaya.
Parka gidiyoruz. Ne var orada?
Evet.
Onlar bize değil, gel Eloş. C E. Sen nereye giriyorsun? Aa! Eloş, sen ne yiyorsun? Evet, çikolata keyfi yapıyor benim kızım. Bana da versene. Bana da ver. Hı. Ne elinde, göster bakayım. Aa, o ne? Bakayım. Aa, rengarenk, çok güzel. <laughs> Al. Al bakalım. Aa, o da mı sallanıyor senle? O da mı sallanıyor? Aa, onlar ne? Bu da balon yapıyor mu? Balon mu yapalım? Ver onu bana. Eloş, onu bana ver. Heh. Aa, ama sen de gir. Sen de gir, kardeşin yanına otur. Heh. Hoppa, merhaba ablası. Merhaba de. Sen kaç yaşındasın?
Üç mü? İki mi? Dört. Dört. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nereye gidiyoruz çocuklar? Evet, bay bay gidiyoruz.
Bisikleti almaya biraz.
Bisikleti kullanacağız.
Ben bir oyunumda, ben bir oyunumda.
Evet, biz ne yapıyoruz şimdi burada? Bisikletleri bekliyoruz. Birazdan bisikletlerimiz gelecek, değil mi Ela? Oley! Evet. Yavaş. Yavaş. Heh. Arabası geldi. Aa. Aa.
Uçtum şimdi.
Ela'nın biz çünkü annesi dur diyor ama o durmuyor. Hadi gel bin bakalım.
Ben ben
Aa, baştan beri düşürmüşsün. Hana ya.
Benimki gitmiyor. Anne benimki gitmiyor.
Ela'nın arabası
Gitmiyor.
nasıl gitmiyor?
Bak.
Aa, gidiyor işte. Biraz ağırlaşmış olabilir.
Ama geçer değil mi birazdan? Anne geçer değil mi o birazdan?
Otur bakalım.
Anne geçer değil mi?
Bu ışık da veriyor. Nereden ışık veriyor?
Anne birazdan geçer değil mi?
راح بيجيبوا بطاريات، بس بطاريات مش هو.
Anne birazdan geçer değil mi? E ben çok yavaş gidiyorum.
Ha. Tamam dur biraz. Dur kardeşin geçsin.
Anne ben çok yavaş gidiyorum. Çok yavaş gidiyorum.
Bozuldu bu herhalde ya.
بده زيت زيت.
Ha. Ana yukarı götürsün, yağ, yağ koyacaklarmış içinde. Tamam. Yağ koysun biraz, getiririz. Eloş. Dudut yap. Aa, çok güzelmiş. Değil mi?
Ben de seni arkana binebilir miyim?
Abisi de binecek de abisi burada sığmaz ki. Değil mi?
Ben binebilir miyim?
Evet, size pil de getirmeye götürmeye gitmiş.
Bindim.
Yavaş yavaş kardeşin ayaklarını bastırıyorsun anneciğim.
Bindim. Anne bunlar yerinde durmuyor.
Onlar saklambaç oynuyor.
Bu diyeceğim jockey. Ne?
Hadi kalk, kardeşini bırak.
Anne bunlar neymiş? Ne dedi?
Saklambaç oynuyorlar.
Ha.
Eloş hadi buraya getir bisikletini. Aferin.